Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Sevgili Senat, yani bu üçlünün işte az önce konuştuğumuz gibi, daha doğrusu dile getirdiğim gibi bu oyunları sana açık oynayan takımlara karşı Fenerbahçe gibi bu etkiyi vereceğini biliyoruz. Ama bu set oyunu konusunda hem 14 oyuncunun gidecek olması, hem bir yeni yapılanma olması, hocanın bu konudaki yaklaşımlarının eleştiriliyor olmasına sen nasıl bakıyorsun?
Ben sadece şunu anlamıyorum. Yani saygı duyuyorum ve anlamaya da çalışıyorum ama hala anlamıyorum. 3-4-3 oynatacağım. Benim takım bunu oynayacak.
Hı hı.
Neden?
Uzmanıyım diyor ben bu iş.
Ya bir teknik adam her sistemin <laughs> uzmanıdır.
158 maç.
Yani Erbatur, ben Chelsea şampiyon oldu işte.
Öyle diyor hoca. Hı hı. Şampiyonlar Ligi'nde.
Aynısını Pereira söyledi. Ben Valerian İsmail'in tarzını, kulübedeki duruşunu, heyecanını çok beğeniyorum.
Ben de.
Maçtaydım ben de.
İyi kullanıyor orayı.
Var öyle bir yeteneği var, öyle bir potansiyeli var yani. Hocanın öyle bir havası var yani. Ama şunu herkes, ya daha 3. dakika gol atıyordu Novak. Döndü, gol oldu. İrfan atsa maç bitiyor. Şimdi hep anlardan bahsediyoruz ya. Trabzon maçı vardı. Berabere bitti mi Beşiktaş Trabzon?
Evet.
Djaniny'ni aldı göğsüne, bomboş.
Vuramadı, ayağa kaydı. Alanya maçı vardı.
Sen şimdi Beşiktaş bu boşlukları bırakacak.
Efecan'a aşırtma yaptı. Out. Evet.
Beşiktaş 3-4-3 oynamaya devam ettiği sürece evet tempolu oynayacak.
Hı hı.
Rakibini bozacak ama Beşiktaş Fenerbahçe'yi ne zaman bozdu oyun olarak? Bir de buna bakmak lazım. Daha çok bu gol kaçtıktan sonra bozmaya başladı. Yani biz kronolojiyi kaçırırsak eğer, ben ne diyorum ki aynısını İsmail Hoca söyledi. İşte pres yaptı Beşiktaş, bize oyunumuzu oynatmadı, tamam da daha düdük çaldı, hemen 3. dakika pozisyon. Devamında Novak'ın golü. Sonrasında Serdar'ın çıkarmadığı bir top.
Dur, kronoloji diyorsan golden sonra zaten penaltı kaçmadı mı önce?
Tamam, penaltı kaçtı ama esasında Beşiktaş'ın oyun üstünlüğünü alması benim için İrfan'a atılmayan ya da Serdar'ın çıkarmadığı, atamadığı toptan sonra Beşiktaş oyun üstünlüğünü aldı. Şimdi toplam bütünde Beşiktaş Fenerbahçe'yi oynatmadı.
Doğru.
Ama hangi dakikalar içinde oynatmadı ve hangi pozisyonlardan sonra oynatmadı? Serdar Dursun'un yerinde Valencia olsa o topu İrfan'a kesse, ki bunlar olabilir. Alanya maçında savunma arkasına atılan topta Alanya golü atsa başka maç olabilir. Söylemeye çalıştığım bu riskli bir sistem.
Çok.
Neden bu risk alınıyor? Djaniny o topu ilk kontrolde bomboş atmadı, atabilirdi. İşte kaybettiği yine şöyle bir maçlara bakıyorum. Mesela Kasımpaşa attı. 3 oldu mesela. Hiç kımıldayamadın. Knockout. Kımıldayamadın.
Doğru.
Maç 1-0 iken 1-1'e gelecek bir pozisyon vardı. Kasımpaşa çıkardı galiba. Çizgiden de olabilir.
Hatırlayamadım.
Bir pozisyonu vardı. Mesela anları kaçırırsak eğer, yani 1-1'e gelse Beşiktaş yine zorlayabilir ama 2-0'dan sonra knockout oldun. Kımıldayamadın. Yani bu sistemin temposu, önde baskı yapması vesaire bunlar değerli ama başarılı olabilmek için attığın yumruklardan ziyade yediğin yumruklara ne kadar dayanıklı olduğun değerlidir.
Güzel.
Kaç tane yumruğa dayanabiliyorsun?
Hani Raki yiyor, hadi vur diyor bir tane daha.
Anladım.
Bu onun gibi. Yani böyle yani böyleyse bir şey diyemem ama.
Bununla ilgili lütfen ekle abi.
Aslında bir set oyunuyla ilgili bir şey söyleyeyim mi? Ya şimdi biz bakıyoruz mesela üçlü savunma, üçlü savunma. Sanki üçlü savunma daha ofansif gibi falan geliyor. Aslında Beşiktaş'ın Sergen Hoca ile oynadığı o dönemde takımın fiziksel olarak iyi olduğu dönemde, şampiyon olduğu dönemin ilk bölümünde falan. Hatta olmadığı ilk dönemde de şöyle bir özellik var. Şimdi üçlü savunma oynayan takımlar sanki ileride daha kalabalıkmış gibi bir algı oluşuyor.
Bir tane adam daha öne atıyorum diyor.
Ama ben tam tersi olduğunu düşünüyorum. Mesela Beşiktaş özelinde de onu söylüyorum. Dörtlü savunma oynadığınız zaman eğer kanat bekleriniz ileri çıkmayı ve gidip gelmeyi beceriyorsa, çok başarılıysa mesela Beşiktaş'ta Rıdvan ve Rozier sürekli oyunun içindeler. Sürekli rakip ceza alanının oralardalar.
Biçilmiş kaftan.
Şimdi soruyorum sana, Beşiktaş Valerian İsmail'den önce iki stoperle savunmada kalıyordu.
Evet.
Şimdi 3 kalıyor. Bir eksik kalıyor orta sahada.
Bak ben sana ekleme yapayım hatta. Şampiyonlar Ligi finali kim oynuyor şu an? Liverpool, Real Madrid değil mi? İkisi de dörtlü oynuyor. Şimdi olay üçlüyü de dörtlüyü de anlarım ama hani üçlü daha modernmiş gibi böyle bir yaklaşım var. Öyle bir şey yok. Bu sizin elinizdeki sistemi nasıl oynatmak istediğinizle ilgili.
Bir de elinde oyuncu kalitesiyle ilgili.
Abi yoksa Liverpool'un elinde Robertson'la Trent Alexander-Arnold var ya. Yani sabaha kadar üçlü oynarsın. Dünyanın en iyi bekleri var. Yani bu tamamen senin sistemini nasıl uygulayabilmeyi düşündüğünle ilgili. Beşiktaş'ın benim kafamdaki en büyük soru işareti bu anlamda şu. Senin Samet Hoca'dan beri, feda döneminden beri başlattığın adım adım bir akış var. Bir pas oyunu var. Samet Hoca, Bilic Hoca, Şenol Hoca devam ettin değil mi? O Sergen Hoca hep bir pas örgüsü oyunu. Baskılı, paslı, keyif veren.
Önde top bırakmayan rakibe.
Evet, şimdi bunu çok keskin bir şekilde dikine oyuna ve örgüsüz direkt oyuna çeviriyorsun. Bunu yapmak kolay iş değil. Beni en çok endişelendiren bu anlamda bu. Bu yüzden de transfer dönemi bana göre Beşiktaş tarihinin en önemli transfer dönemlerinden biri. Çok önemli çünkü her bölgede bu tempoya yürek dayanmaz. İkişer adam lazım. Bir yandan da sisteme uyması lazım oyuncuların.
Erbatur, ben hocanın gelişini riskli bulmuştum. İftar yemeğinde kendisine de söyledim neden riskli bulduğumu.
Nasıl buldun hocayı yemekte?
İyi, başı organizasyon kötü, çok iyi değildi ama hoca iyiydi. Performansını beğendim. Mesela orada tam yansımadı. Ben yanında oturdum. Konuşmaların çoğunu da dinledim. Ben statik bakmıyorum. Yani illa üçlüde ısrar etmiyorum. Üçlü en iyi oynadığım, oynamak istediğim oyun dedi. Chelsea dedi ama ben oyun içinde de dörtlüye dönebiliyorum dedi. Dönerim de dedi. Onu da oynayabilirim dedi. Hiç fark etmez dedi. Yani bana oradaki bıraktığı izlenimle dışarıya yansıyan farklı. Yani aslında değişime de açık bir karakter ortaya koydu. Ben şunu anlattım. Dedim ki hocam Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'da hocalık yapmak, şampiyonluk stresi yaşamak. Trabzon'da okuyalım. Buralarda stresi kaldırmak, seyircinin baskısını kaldırmak, medyanın baskısını kaldırmak Bayern Münih'te hocalık yapmak gibidir dedim. Yani aradaki fark, yani Türkiye'de birçok hoca Anadolu takımlarında başarılı olabilir ama Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'a geldiği zaman o reaksiyonu gösteremeyebilir. Ki siz dedim Bayern Münih'te oynamış bir oyuncusunuz. Tabii. Oradan size bir kazanımız var. Ama dedim hocalık başkadır dedim. O şampiyon, o büyüklüğü hissetmek ve sahaya yansıtmak, temsil etmek farklıdır dedim. O yüzden dolayı sizin dedim gelişinize şampiyonluk stresinden dolayı karşı çıktım. Ve bunu da şimdi ölçemeyiz dedim. Hoca haklısın dedi.
Güzel.
Doğrusun dedi. Şimdi orada şimdi bu özgüvenli bakış açısı bile benim hoşuma gitti. Ben biliyorsun hani böyle ön yargılı, evet ben demiştim bu hocanın ne işi var, gitmesi lazım, böyle üçlü mü olur falan tarzında bir insan değilim. Bakarım, değerlendiririm, objektif analizlerden geçiririm, yaparım. Hocanın bu anlamda işin açıkçası Batshuayi bunları <clears throat> kaçırırken, ya penaltı kaçırıyor adam. Yani ve kaçırırken de basın tribündeki işte Volkan'dan tut bizim Fenerbahçe muhabiri kardeşlerim, arkadaşlar vesaire hepsi, hepimiz şöyle dedik ya, kaçırır. Yani insanların üzerinde öyle bir olumsuzluk oluşturmuş ki böyle bir durum var. Hal böyleyken bunu yapıyorsan, savunmada böyle bir hata, offside'den böyle bir gol yiyorsan, yani Larin bozdu offside'deki golü, offside pozisyonu. Şimdi hocaya da bir şey demek istemiyorum. Çünkü Fenerbahçe karşısında da çok iyi oynadı aslında Beşiktaş.
Emirhan haberini de hazırlayabilir miyiz?
İyi oynamaya çalıştı. Sorun şu, böyle üçlü savunmayla değil, Vida da oynasa, Wellington'la, Vida'yla, Montero'yla, ya dünyanın hiçbir hocası üçlü oynayamaz. Yani bu oyuncularla üçlü oynanmaz. Bu oyuncularla dörtlü bile oynanmaz.
Buna devam edeceğiz. Emirhan'la ilgili bir haberimiz vardı. Bir ekranlara gelsin, öyle devam edelim. Evet, Emirhan maçın en çok koşan oyuncusu oldu. Bence önemli bir istatistik. Şu da önemli bir istatistik, notumu almıştım. Gol beklentisi Fenerbahçe'nin 0.80, Beşiktaş'ın 2.9. Yani ne kadar pozisyon oluşturduğunu
Peki sence doğru mu yani? Öyle maç mı oldu peki?
Evet.
bence öyle bir maç oldu.
Bence de öyle bir maç.
2.90.
Bence öyle bir maç oldu.
3 tane direk var.
2.90 mı dedim? Yanlış söylemeyeyim. 2.09. 2.09. Bence öyle bir maç oldu canım.
Bence de öyle.
2.90 ile 2.09 arasında da yani 2 ile 3 gibi bir fark var yani.
Yok. 2.90 mı dedim?
Dolayısıyla
Ya ama vardı yani. Şimdi pozisyonlara falan baktığımız zaman vardı. Aynen katılıyorum.
ya benim için
Son dakika gelmiş, bir saniye Senatör. UEFA 2024 itibariyle takım sayısının 32'den 36